Baba böyle sarmışlar. Hemen bir kamera, en sevdiğim. Karım çekimdeyim, çok uzun sürdü kurmam. Ter içindeyim, bitireyim arayayım, olur mu? Tabii ses açma harici başka bir kısa yol atarsan oraya o zaman daha mantıklı olabilir. Ucu var bu herhalde artık <laughs> sıkıntı çıktığında çözmek için bir uç. Kime nasıl masaj yaparsınız bilmiyorum. Çok kuvvetli bir alet ve hoşuma da gitti. Tasarımı da şöyle. Öğrenci dostu iPhone olur mu diye yorumlarda belirtmeden önce ben söyleyeyim. Yapmışlar olmuş. Çok da güzel olmuş. Diğer sürpriz ürünse videonun sonunda özellikle yoğun çalışan arkadaşlar için birebir bir ürün. Bu arada videonun sponsoru Kiralarsın'a teşekkür ederiz. Bize bunları geçici süreliğine verdiler. Deneyimleyip deneyim videosu çekeceğim. Aynı zamanda Instagram hesabımda da kısa videolarıma göz atabilirsiniz. Daha özet hallerini anlatıyorum ürünleri. Şimdi en sevdiğim bıçağımla açılışa geçiyoruz. Bu arada kutunun üstündeki detaylar hoşuma gitti. Yani şurada mesela işte kutuyu kaybetme. Çünkü işte bu 2 haftalık bir hizmet alıyoruz buradan. 2 hafta sonunda bu kutuyu geri göndereceğiz onlara ürünlerle beraber. En azından hani kutu arama, bu kutuyla geri gönderdiği üzerine güzel tatlı notlar yazmışlar. Böyle notların hastasıyım. Şöyle kibar açalım da. Şöyle güzel bir paketleme yapmışlar. İyice kağıtlarla pamuğa sarar gibi sarmışlar. Şunları aşağı koyalım da görselinizi kirletmesin. Evet, sürpriz ürün içinde onu göstermeyeceğim. Önce telefonumuzu açalım. Baba böyle sarmışlar. Kutu artı pıt pıt. Ve güzel bir noktası daha var. Şimdi bu kiralama hizmeti verdikleri için yanında işte kılıfıyla beraber gönderiyorlar. Hani kullanırken kılıf, film vesaire gibi ekstra masraflara girme diye. Bu da hoşuma giden bir detaydı. Şimdi merak ettiğim önemli noktalardan birisi de bu telefonun şarjı vesaire, batarya ömrü ne durumda? Yani çok kötü mü telefon gönderiyorlar yoksa az kullanılmış cihazlar mı gönderiyorlar? Bunu merak ediyorum. Şöyle göstereyim. Şurada göreceğin üzere yanlarına böyle bant atılmış. Yani kutu açılmış önceden haliyle bu kiralık bir cihaz olduğu için. Tekrardan düzgünce eksperini yapıp kapatmışlar. Şimdi açalım bakalım. Bu arada daha önce hiç telefon kiraladınız mı? Ben hayatımda kiralamamıştım önceden. Bir deneyimlemek için açıkçası kiralamak istedim. Çünkü yani her çıkan yeni cihazı anında alamıyoruz elbette. Şöyle baboş gayet güzel görünüyor. Şöyle canavar gibi çıktı. Siyah. İçinden şarj kablosu vesaire tamamen neredeyse sıfır gibi çıkıyor. Şimdi bir kurulumunu yapalım. Açılışı da gayet temiz. Yani herhangi bir sorun yok. Kılıfını da takacağız elbette. Şimdi kırılır mırılır. Hani üstümüze kalmasın. Durduk yere iPhone 16e sahibi olmayalım. Bu arada ben 16e'de yanında o dinamik tuş var sanıyordum. Bunlar da yokmuş. Plus almıştım yeni. Onda vardı mesela. Pro modellerinde de var. Ama bunda o kamera denetim tuşunu koymamışlar. Şaşırtıcı. Yani zaten kullanılmıyor bu arada koysa da. O ayrı da. Şu an amele gibi kurdum telefonu. Yani hiçbir şekilde güncelleme vesaire indirmedim. Bir en azından temel detaylarına bakalım. Sizi bunlarla boğmak istemiyorum. Zaten saati de gece 4.08 gösteriyor. Muhtemelen o zaman kapanmış en son. Bu arada kendi iPhone'umu yeni aldığımı söylemiştim. Onda mesela şöyle bir sıkıntı yaşadım. Ben iPhone'u aktarırken işte dışarıdaydım. Eski iPhone'dan yenisini aktarırken Wi-Fi koptu. 4G'ye geçtim. İşte arkadaşın hücreselinden bağlandım. Böyle gerçekten amele gibi aktardım ve Cihaz bir hafta 10 gün kadar kasma yaptı. Hatta Apple'ı aradım. Dedim bu neden yapar? Dedi ki yani düzgün internete bağlanmamışsınız muhtemelen. iCloud sorun yaratmış. O yüzden yapabilir ama zaman içinde geçecektir dedi. İkinci haftanın sonuna doğru da geçti. Hani bunu da söyleyeyim, böyle bir sıkıntı yaşayan arkadaşlar varsa en azından hemen paniklemesin. Yeni bir cihaz aldığınızda arka plandaki kalibrasyonlar zaman alabiliyormuş. Şöyle göstermek gerekirse cihazın her yeri temiz görünüyor. Yani çiziği vesaire de yok. Zaten onlar da alırken eksper yapıyor. Eğer bir kusur varsa tabii ki de bununla ilgili sizinle iletişime geçiyorlar. Ama şu an gördüğüm kadarıyla herhangi bir kusuru yok. Tabii telefona hiçbir şey kurmadığım için şu an oldukça akıcı. Hemen bir ayarlarına bakalım. Önce pil durumuna bakalım. Pil sağlığı normal diyor. Maksimum kapasite şöyle %100 gösteriyor. Bu güzel. 11 kere devretmiş. Yani çok fazla şarj etmemişler cihazı şimdiye kadar. Muhtemelen ikinci kullanan benim. Hemen bir kamera. En sevdiğim. Şöyle kamerasıyla ilgili de birkaç fotoğraf çekeceğim. Hatta şuradan da 16 Plus'ta çekeceğim. İkisinin arasındaki farkları kıyaslayabilelim. Geniş açıda da şeyler çıktı. Yani deve gibi çıktım. Arka kamerada mesela birisinde 0.5 varken tabii ki de 16e'de yok. Çünkü uygun fiyatlı bir seçenek. Hani iPhone'um olsun diyorsan bunu kullanabilirsin. 2x'e baktığımızda zaten sıkıntı yok. İkisi de 10x'e kadar dijital zoom yapabiliyor. Bu da açıkçası tercihen bilmiyorum. Ben 10x'e kadar götürmüyorum kamerayı genelde çekim yaparken. Çünkü zaten bozulmalar yapıyor ve dijital bir görsel oluşturduğu için de çok performanslı şeyler çıkmıyor. Şimdi şunun da kılıfını çıkarayım. İkisini bir kıyaslayalım. Karım çekimdeyim. Çok uzun sürdü kurmam. Ter içindeyim. Bitireyim arayayım, olur mu? Şimdi tasarımları kıyaslamak gerekirse hani gördüğünüz üzere zaten bu 16 Plus'ta sadece iki kamera fark ediyor. Bunda tek kamera var. Yani aradaki fiyat farkı şu anda güncel farkla beraber 20-30 bin lira civarı. Bence değmeyecek bir fark. Şu yan tarafında ekstradan bir kamera tuşu daha var. Hani bu zoom in zoom out'ta sadece kullanılıyor. Daha çok yerde kullanabilirsek ileride o zaman tabii ki de belki mantıklı bir hale gelebilir. Ama şu an için bence olmasa olmaz, olsa kullanmam, olmasa aramam. Böyle garip bir tuş eklemişler. Umarım uzun vadede işe yarar. En sinir olduğum nokta da şu. Abi şurada tik vardı, ne güzel. Tık tık atıyorduk, ses açık kapalı anlıyorduk. Şimdi her seferinde ekranı açıyorum, buna basıyorum. İşte ses açık mı kapalı mı onu anlamak için ve bence mantıklı değil çünkü 2-3 harekete çıktı artık bu süreç. Yani tek harekette yapabileceğim bir şeyi neden 2-3 harekete uzattılar? Onu da anlamıyorum. Tabii ses açma harici başka bir kısa yol atarsan oraya o zaman daha mantıklı olabilir. Hani uzun vadede belki geliştirmelerle daha farklı tuşlarda atanabilir iki tarafa da. Onlardan sonra daha işlevsel tuşlar haline dönüşebilirler. Bunun zaten uzun inceleme videosu gelecek. Şu an temel bir kutu açılış videosu yaptım. Aynı zamanda 16 Plus'ın da gelecek. Bu arada rengi nasıl? Pavyon lilası bu benimki. Şöyle siyah yoktu alırken. Ben de biraz tez canlıyım. Dedim hiç beklemeyeyim. Alayım lila olsun, zaten kılıfla kullanacağım. Keşke bekleseymişim diyorum, keşke. İşte parlament lacivert mi, lacivert taş mı, kristal bir şey yazıyor renkte. Hiç öyle değil abi. Direkt Pavyonun önüne yanaşıp arkadaşına gelen Doblo rengi. O yüzden ben memnun değilim renginden. Ama idareten kullanıyoruz. Memnun olmadığımı şuradan anla. Bak bir de gidip aynı kılıf aldım. Keko gibi. Orada bununla da çaktılar arada. Abi uyumlu olur falan dediler. Gaza geldim aldım. Ama değiştireceğim. Rengi yakın zaman değiştireceğim. Şunu da kılıfa takalım da emanet şimdi bir şey olmasın. Şöyle de bir kılıfı var. Kılıfı tabii çok bir şey beklememek gerekir. Ücretsiz o anlık koruması için. Aynı zamanda ekranda da ekran filmi var. Mesela telefonunu sattın, yeni telefon alacaksın. Biraz biriktirmen gerekiyor. O esnada böyle uygun fiyatla hemen kiralamak için de uygun bir site bence kiralarsın. Tık tık oradan kiralayıp hemen işini görüp en azından bir ay iki aylık süreleri böyle çok kolay atlatabilirsin. Hele iPhone'dan iPhone'a geçiyorsan çok daha rahat oluyor zaten. Hiç uğraşmadan bir ay boyunca bunu kullanabilirsin. Şimdi bak yine en beğendiğim ürün geliyor. Yani bu da çok beğendiğim bir üründü ama merak ettiğim bir üründü. Abi tüm gün böyle çalıştığım için bak kanalda mesela bilgisayar koltuğu incelemesi var. O koltuk nasıldı? Böyle oturuyorum mesela. Her şey böyle durması gerekiyor. Böyle kalıyorum. Yani yarım saat sonra böyle devam ediyorum videoların kurgusuna, editine. Ve belim sırtım kopuyor. Şimdi baba geliyor. Abi canavar ya. Ben bayılıyorum bu aletlere bu arada. Yani hem işte sırta hem kola bacağa çok iyi geliyor. Ayak tabanına iyi geliyor. Ben bunun performansını da araştırdım birkaç videoda. Çok hoşuma gitti ve fiyat olarak da bu arada muadillerine göre çok daha uygun. Hani o yüzden bir deneyelim dedik ki seversek en azından bundan alırız yani. Zaten kiralama fiyatı da çok uygundu. Bunu da bir haftalık ortalama kiraladım. Şimdi şöyle açtığımızda içerisinden bir garanti belgesi. Bu zaten şu an bizim için işe yaramaz. Yani biz şu an kullanmayacağız bunu. Yani belgeyi kullanmayacağız pardon. Cihazın rengi de güzel bu arada. Şöyle bir renk abi. Tam böyle Belarus mavisi, zengin mavisi, işte Dyson mavisi hatta öyle diyeyim. Şuradan da başlıkları çıkıyor. Şimdi başlıklarını takalım bir deneyelim bakalım. Umarım şarjı vardır. Önceki arkadaş çok hor kullanmadıysa şarjı olacağını düşünüyorum. Bunu sapladık. Nereden açılıyor? Ha, önce aşağıdan açıyorsun. Şurada iki diş şarjı olduğunu gösteriyor. Şöyle göstereyim. Oo canavar bak. Aa, dünya oynuyor. Şuradaki tuşuna bastığın zaman hatta kademeleri var. Ben en yavaşta yapmışım. Artık bu en sonuncu matkap zaten. Buna hani normal insanın bence dokunmaması lazım. Çünkü şu an baksana ayağıma kadar titretiyor. Güzel. Yani tok bir alet. Hoşuma gitti. Şu diğer başlıklarını da merak ettim. Onlara da bir bakayım. Şimdi şurada da bir tane başlığı var. Bu biraz daha ince yerler için olduğunu söylüyor. İşte bunda da şöyle koldur bir şeydir. Buralara. Çok kemiğe getirmemek lazım. Acıtıyor. Gerçekten sağlam acıtıyor. Ben tabi orada öyle bakıyorum boş boş ama adamlar buraya yazmış kalem kalem. Kardeşim bu buraya bu buraya diye. Şöyle göstereyim meraklısına. Şimdi o başlıklara göre kullanalım da sakatlık çıkmasın. Çünkü gerçekten kuvvetli bir alet. Yani yanlış yere vurursan, sert de vurursan sağlam morartır. Şu altta bir tane açma kapama tuşu var.
Hemen bu tuştan açtığın zaman zaten burada Type-C girişle şarj oluyor. O da gayet güzel. Tuştan açtığın zaman arkadaki ateşleme tuşuna basıyorsun ve kendiliğinden çalışmaya başlıyor. Mesela şurada benim hep videolardan merak ettiğim bir uç vardı. Yılan dili gibi bir uç, şu uç. Videolarda görmüşsünüzdür belki incelemelerde. Bu ucun nereye geldiğini merak ediyordum. Bu da mesela omuz ve kasık bölgesi için diyor. Yani şu bölgeler için. Allah. Abi var ya, insan kendini doktor olmalı derler ya, bu söz bunun için geçerli bence. Fena. Yine buna bastıkça hızlanıyor demiştim ama buna basılı tutarsan da komple cihazı kapatıyor. Yani son raddeye kadar gelip oradan tekrar sıfıra düşmene gerek yok. Bu da bir kullanım kolaylığı olarak detaylarda yer alsın. Bir tane daha ucu var. Bu herhalde artık <laughs> sıkıntı çıktığında çözmek için bir uç. Dümdüz. Bu nereye geliyormuş? Bu göğüs, karın ve üst baldır tarafı diyor. Şu an üst baldırı deneyemeyeceğim ama şu kısımlarda şöyle yavaş yavaş. Zaten sesimden anlıyorsunuzdur şu an ne kadar titrediğimi. Yani baktığım yer titriyor, öyle diyeyim. Şu an normal karşı taraf titriyor. Böyle bir cihaz. Şuna basılı tutalım. Üst tarafında herhangi bir detayı yok. Sadece hani var gibi görünüyor ama üst tarafında bir detayı yok. O sadece böyle bir görsellik olarak muhtemelen tasarımı tamamlamak için yapılmış bir detay. Şarjı yine bu ışıklarında dediğim gibi işte şuradaki arkasındaki ışıklarında eğer 3 tane led yanıyorsa, yani hepsi yanıyorsa %100, İşte 2 tane yanıyorsa %70, bir tane yanıyorsa da %30 şarjım kaldı demek. Bu da hani ileride kullanmak isteyen, almak isteyen olursa, bu arada hepsinin linki açıklamada var. Hani kullanırken kafanız bir yere takılırsa da bu videoyu dönüp izleyip takıldığınız yeri çözebilirsiniz. Aslında demin bahsettiğim yoğunluk kademeleri de işte birincide mesela şu an bunda yaklaşık 1800 devir dakikada vuruyormuş. İşte en artarak gidiyor işte 2100, 2400, işte 2700 ve 3000 olarak ilerliyor. En yoğun da 3000. Onda artık herhalde kime nasıl masaj yaparsınız bilmiyorum. Çok kuvvetli bir alet ve hoşuma da gitti. Tasarımı da şöyle fütüristik duruyor. Benden geçer not aldı. Yani iPhone'dan daha geçer not aldı, öyle söyleyebilirim. Çünkü iPhone'un biraz daha tabii ki de fiyatı düşürmek için bazı şeylerden feragat etmesi gerekiyordu. Yani nelerden feragat etmiş, ne kadar kullanılan özellikten feragat etmiş. Onun detaylarını uzun videoda çekeceğim zaten. Ama bugün bu ikisinin genel bir kutu açılışını yaptık ve bu videoya sponsor olduğu için Kiralarsın'a tekrardan teşekkür ederiz. Aşağıdan Kiralarsın sitesini görebilirsin. Aynı zamanda ürünlerin linkini de merak ediyorsan en uygun fiyatlı listeyi senin için aşağıda hazırladım. Hepsiburada üzerinden satın alabilirsin. Diğer videolar için görüşünceye dek hoşça kal, bay bay.